Annem Gülce'nin durumu yüzünden onunla görüşmemizi istemiyor.
Bensizken müziği sakın boşlamıyorsun. Sen sahnelere aitsin kızım.
Cem, sen hastasın ve öleceksin. Hala doktordan kaçıyorsun.
Neden kimse konuşmuyor?
Yok, ben yemeğe odaklanmış.
Dalmışım ben baba.
Şimdi de aynı anda konuştunuz.
Çok komiyiz değil mi bu akşam?
Alican ne zaman gelecek?
Kızım sen enginar sevmedin mi? Yememişsin. Pizza söyleyeyim mi sana? Seversin sen pizza.
Yok ben doydum, pizza istemiyorum.
Tamam o zaman şey yapalım. Ee, film izleyelim. Beraber güzel bir film bulup film izleyelim. Dokuz dakika sonra. Dokuz dakika sonra oturup izleyelim, tamam mı?
Baba çok garip konuşuyorsun. Ben resim yapacağım.
Tamam oğlum.
Tamam yap yap. Ya o kadar sinirliyim, o kadar üzgünüm ki. Şu Alican'ın annesini arayıp da iki çift laf etmemek için kendimi çok zor tutuyorum.
Hayatım unutacak. Yani elbet. Bak sormadı bile farkındaysan. Çıktı odasına resim yapmaya.
Ben gideyim ona bir meyve falan keseyim.
Baba, bak bence biz çok yanlış yapıyoruz. Yani Gülce'nin Alican'ı unutacağı falan yok, görmüyor musun? Hemen Özgür'le konuştum, o da tasvip etmiyor. Onların da duygularına saygı duymamız gerekiyormuş babacığım ya.
Kardeşini kıracak, üzecek, yaralayacak bir şeye izin veremem ben. Yani sen bile doğru adamı bulamamışken.
Miro yani doğru adam değil mi?
Ya kızım, başından beri almıyor o çocuğu benim içim. Almıyor. Biliyorum şu anda söylediklerime inciniyorsun, kırılıyorsun bana ama ne yapayım kızım? Ben gerçekten bak senin iyiliğin için söylüyorum. Senin buraya gelmen, onun da İstanbul'da kalması çok iyi oldu. Kızma bana çok, bak çok iyi oldu gerçekten. Şu anda söylediğimi anlamıyorsun, kırılıyorsun bana ama ne kadar haklı olduğumu bir zaman sonra anlayacaksın. Benim akıllı kızım benim. Bir tane. Hadi şimdi gelecek.
İyi akşamlar. Gece olguna paket var.
Benim?
Size paket var. Buraya bir imza alabilir miyim?
Tabii.
Buyurun.
Teşekkürler.
Neymiş o gece? Ne gelmiş?
Ee, şey, indirimden elbise sipariş etmiştim de o gelmiş.
Ha.
Bu arada ben bugün Sera'larda kalacağım.
Seralarda mı? E dün gece de kaldın kızım.
Ya Sera'yla hiç görüşemiyoruz baba. Bir de senin için doğru insanı zaten seçemiyormuşum. Bari en yakın arkadaşımla görüşmeme karışma. Gülce'ye bakmak çok yorucu.
Haklısın. Tamam. Kal gene bu gece de kal da. Her gün her gün olmaz yalnız söyleyeyim. Özlüyorum kızımı yani. Benim de bir ayağım çukurda yani.
Abartmayalım istersen. Beni bir bin sene falan göreceksin herhalde daha. Gel. Konuşacağız sonra. Dokuzda Yelken kulübünün önünde ol. Neden Yelken? Özgür.
Geliyorum. Ne haber Cerenimo? Nasılsın? Hatırladın mı beni? Berkay ben.
Kestik. Baştan.
Dur bismillah. Daha ağzımdan iki kelime çıktı ya. Nasıl bir fiyasko yaratmış olabilirim? Ne oldu yine? Ne olmadı?
Oğlum Cerenimo ne ya?
Ne?
Cerenimo ne? Dümdüz girsene normal insan gibi işte.
Ya ben kendime hiç güvenmiyorum ya.
Kendine güvenmezsen bu işler olmaz. Ders bir. Hadi göreyim seni.
Yapacağım.
Hadi gel.
<clears throat> Tamam.
Ne haber? Daha iyi misin? Berkay ben, hatırladın mı?
Merhaba. Ceren ben de.
Merhaba.
Çıkaramadım ama.
Ne demek çıkaramadım ya? Kızım geldim ya seni ziyarete falan. Hatta ben Berkay dedim, en büyük fanınım falan dedim sana.
Aa,
Hatırlasana şey yani ne? Olmadı mı? Baştan.
demiyorum ben sana. Hiçbir şey demiyorum ya. Abi nedir bu geyik aşkı, hemen böyle bir eril enerji falan.
Ne bileyim ya.
Benle konuşmuyorsun, Ceren'le konuşuyorsun.
Kim konuşuyormuş ya Ceren'le?
Kim konuşamıyor diyeceksin kardeşim. Kim konuşamıyor diyeceksin çünkü ben asla konuşamıyorum abi. Sabahtan beri ağzımdan iki tane mantıklı cümle çıkmadı ya. Ceren'e gideceğiz de güzelimi ziyarete. Bir giriş cümlesi arıyoruz. Yok, yok, yok olmuyor yani.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Hı.
Senin güzelin nişanlıymış.
Saçma saçma bir şey. Ne demek nişanlıymış ya?
Ben bugün hastaneye gittim ziyarete.
Hı.
O herif de yanındaydı.
Hangi herif oğlum? Kim herif? Ne diyorsun ya?
Nişanlısı. Sen unut o işi.
Sen hastaneye gittin. Kitle katliamından sonra iyilik mi yapmak istedin? Her şeyi biliyorum.
Bak ya hemen dedikodusu yapılmış. Kızım kırmızı ışıkta yanlışlıkla geçtim. Sen geceyi aldırma, boş ver.
Ne kırmızısı ne ışığı ya? Bir dakika kafa karıştırma. Ben bu kızı aylardır stokluyorum birader. Olsaydı bir nişanlısı ben bilirdim değil mi? Yok nişanlı nişanlı falan ya.
Var yerli çocuk. Hatta Arif abiden falan saklıyorlarmış herhalde. Bana da kimseye söyleme dediler. Ben de tamam dedim.
Ben şurada bir bayılıp geliyorum ya.
Ama sen bozma moralini ya. Şş. Tamam. Siz de bugün Alaçatı'ya gidiyoruz. Sana da belki bir Ceren buluruz ama belki.
Alaçatı'ya gitmek nereden çıktı?
Sürpriz. Çok eğleneceğiz.
Özgür Bey git hadi sen, bekletme çocuğu. Bak helak oldu yazık.
Rüzgar, abicim bunları bırakayım. Sonra üstümüzü değiştirip Fatma Baba'ya gideriz, tamam? Tamam.
Hadi atla sevgilim.
Ee, Ceren'in nişanlı olduğunu öğrendi de ondan kafa gitti biraz. Toplayacağım ben ama.
Dostum, sana da gel derdim ama araba dolu be.
Keşke sen de gitseydin Özgür Bey. Sana da bir değişiklik olurdu. Sabahtan beri Sabilerle uğraşıyorsun, bir nefes alırdın.
Benim nefesim o sahibiler Zarife. Gerisi boş.
Evet abicim. Takıyorum. Sen de kilitleyip çıkarsın. Hadi iyi geceler.
Allah'ın cezası, barbar ödümü kopardın.
Zarife nasıl alet? Ateş ediyor ateş.
Ne geldin sen gene?
Oğlumu getir gezdireceğim.
Yok oğlum falan getirmiyorum buraya.
Ya kızım yapma işte, getir gezdireyim, Haydar'ımın hoşuna gider ya.
Ya yok burada diyorum, içeride diyorum. İnanmıyorsan gir bak içeri Fikret, sen laftan anlamıyor musun ya?
İyi, yarın getir ama bak. Haydar'ım hastası olur bunun. Şişt kız, seni de gezdireyim istersen ha.
Ben harama el uzatmam, sen bilmiyor musun? Önlemedin mi daha? Oğlumun da elini uzattırmam. Kimin günahına girdin de kondun bunun üstüne kim bilir. Hadi git Allah'ın aşkına, uğraştırma beni gece gece ya.
Bana bak.
He.
Ben yarın buraya motorla geleceğim. Sen de Haydar'la gelirsen iyi edersin. Ha, o özgür etine de güvenirsen boşa düşersin. Yarın onun defterini dürüyorlar. Hadi çao.